Merhaba arkadaşlar. Özellikle 12. sınıf öğrencilerimiz ikinci dönem içerisinde daha stresli, daha kaygılı bir dönem yaşarlar. Sınav yaklaşıyor. Yaklaştıkça da hani uzak olan bir şeyin kaygısı az olur ama yaklaştıkça o kaygı biraz daha artıyor ister istemez. Bu etrafımızdaki kişiler de bu kaygıları arttırıyor. İşte öğretmenler, aileniz, anneniz, babanız her ne kadar sizin iyiliğinizi düşünse de belki de bilmeden sizin kaygılarınızı artırıp günlük çalışma performansınızı düşürebiliyor. Özellikle anneler ve babalar bu süreçte her zaman çocuklarının yanında olmaları gerekir. Herhangi bir tempo çalışma devam ederken elbette düşük notlar alacak, elbette iyi notlar alacak, bazen gülecek, bazen sevinecek ama iyi notlar aldığında alkış, işte kötü notlar aldığında tukaka, bu kadar özel ders aldırıyoruz, şöyle yapıyoruz, şöyle okullara gönderiyoruz, şöyle şöyle imkanlar sunuyoruz deyip üstüne başına çıkmamak gerekiyor çocuklarımızın. Onlar at değiller. Bir yarış var, evet doğru ama buradaki amaç bu: her bir çocuk ileride geleceğin bir beyefendisi, geleceğin bir hanımefendisi, geleceğin büyük insanları olarak onlara saygı duymamız gerekiyor. Bizim hedefimiz anne ve baba olarak onların kapasitelerini kullanmalarına yardımcı olmak. Onların yanında olduğunu hissetmek. Oğlum, kızım, sen biliyorum elinden geleni yapıyorsun. Bütün gücünü kullanıyorsun. Hiç sorun değil. Elinden geleni yap ki biz senin her zaman yanındayız gibi bir duyguyu hissettirmek bu öğrencinin bu dönemde çok istediği şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Yoksa çocuk korkar, kaygılanır, kendinin tek başına hisseder ve morali bozulur. Bu moral bozukluğuyla size hissettirir hissettirmez anlamazsınız. Bir şekilde o çıkar arkadaşlar. O yüzden bu süreçte çocukların elimizden geldiği kadar duygusal kontrolünü tutabilmesi için yardımcı olmamız gerekir. Kendisiyle yarışması gerekir. Diyeceksiniz ki 10 tonluk bir kamyonsan 10 tonunu alıp gitmeye bakacaksın. Başka kimseyle yarışmana, şununla bununla uğraşmaya gerek yok. Gücünü kullanmak, kendi kapasiteni kullanıp elinden geleni yapmak, bunun sonucunda da gerisi hiç önemli değil demek ve bunu hissettirmek öğrenciye bu süreçte gerçekten çok büyük fayda sağlayacaktır. Haftanın 7 günü çalışıyorsunuz. Haftanın 7 günü çalışmak kolay değildir. Yani bu biz geçmiş yaşantımıza bakıyoruz. Tabii öğretmenlerimiz, anneler, babalar işte çalış kızım az kaldı falan diyor da tabii bu kolay şey değil. Biz geçmişte baktığımızda biz de böyle çalışmış mıydık yani? Yani bizim söylediğimiz gibi miydik biz? Yani biz söylediklerimizi kendimiz yapmış mıyız da çocuklarımıza bunu bekliyoruz?
Beklememek lazım. Yönlendirmek lazım, yardımcı olmak lazım. Duygusal olarak, çünkü burada takım kaptanı o öğrenci. Kaptanın moralini bozduğunuz zaman sizler de herhangi bir şey yardımda bulunamazsınız. Ona sürekli yanında olduğunu hissettirmek, o duygusal durumda ona güç, destek olmak bu süreçte anne ve babaların en önemli görevlerinden biridir arkadaşlar.